Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusu tabii ki son günlere damgasını vuran Hakim dizisinin 5. bölüm fragman değerlendirmesini sizler için ayrıntılı, detaylı, geniş bir özet halinde sunmaya çalışacağım. Ayrıntılara geçmeden önce her zamanki gibi henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna tıklayarak daha sonrasında bildirim butonunuzu açarsanız elbette paylaşacağımız videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Ayrıca açıklamalar kısmında sizleri Instagram, Facebook, Twitter adreslerimiz bekliyor. Bu arada dizinin de iletişim adresleri, Facebook, Twitter adresleri sizleri açıklamalar kısmında bekliyor. Katılıp takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz. Bu arada dostlar, katıl butonumuz hizmetinize girmiştir. Kanalımıza destek sağlamak açısından katıl butonumuza abone olabilirsiniz. Dostlar, bu haftanın konusu elbette ki Hakim dizisinin öncelikle bir anket sorusunu soralım. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü 5. bölümde bizler Ozan, yani Ömer Arif Bey'in oğlu Ozan'ın aslında teslim olma olasılığını görebiliriz 5. bölümde. Çünkü her şeyi geride bırakıp teslim olmak istiyor. Yani vicdan azabı çekiyor. Ve tam da polis karakolunun önünde ve komiserle görüştüğü bir anda babası arıyor. Sizce Ozan gerçekten teslim olacak mı? Gerçekleri itiraf edecek mi? Hem de Azem'in sağ kolu gizli, yani daha doğrusu komiser ve Azem'in yandaşçılığını yapan polis memuruna gerçekleri itiraf edecek Ozan ve o anda babası arıyor. Sizce babasının telefonuna cevap verip son anda itiraf etmekten vaz mı geçecek diyorsanız beğenin. Hayır, Ozan babasının telefonuna cevap vermeyecek ve tabii ki olan biten bütün olayları, yani işlemiş olduğu cinayeti komisere anlatacak. Yani aslında intiharının altına imza atacak diyorsanız yorumlayın. Farklı bir görüşüm var diyorsanız yazın. Sizce bizler 5. bölümde Ozan'ın tabii ki gerçekleri konuşup komiserin eline altın tabakta kafasını mı teslim edecek diyorsanız yorumlayın. Hayır, son anda Ömer Arif oğlunu arayacak, yani Hakim Bey oğlunu arayacak ve oğlunu durduracak diyorsanız beğenin. Farklı görüşünüz varsa yazın. Evet dostlar, bu haftanın elbette ki gerçekten birkaç haftadır damgasını vuran bir diziden bahsediyoruz. Soluksuz izlenen bir diziden bahsediyoruz. Hakim. Hakim dizisi aslında şöyle. Öncelikle ufak bir özet halinde anlatacak olursam sonrasında 5. bölümün özetini sizler için çıkartacağım. Aslında oğlu bir trafik kazasına karışıyor. Yani Ozan bir trafik kazasına karışıyor ve öldürdüğü kişinin bir mafya çetesinin oğlu olduğunu öğrendikten sonra, yani Azem Bey'in oğlu olduğunu öğrendikten sonra son anda evladını korumak adına devlete teslim etmekten vazgeçiyor. Aslında Ömer Arif Efendi, yani Hakim Bey oğlunu devlete teslim edecek. Çünkü sonuçta bir trafik kazası var. Çünkü sonuçta görevi itibariyle oğlunun işlemiş olduğu suçu cezasını çekmek zorunda oğlu tarafından, ama tabii ki işlenen cinayetin, yani trafik kazasının aslında ölen kişinin Azem'in oğlu olduğunu öğrendikten sonra olaylar tersine yani akmaya başlıyor ve hakim oğlunu korumak adına bütün kötülüklerin altına imza atmak zorunda kalıyor ve oğlunun arkasında bırakmış olduğu bütün izleri temizlemek uğruna insanların hayatına mal olacak kararlar almak zorunda kalıyor. Ve 4. bölümde hatırlayacağınız gibi elbette Ömer'in hayatına son verildi. Aslında kimin için? Ozan ölmemesi için yenge hanımın tabii ki yanında çalışan Ömer'in cezaevinde Azem Bey'in oğlu tarafından öldürülmesine neden oldu. Yani aslında her ne kadar Ömer Arif bunu istemese de, hakim bunu istemese de ama maalesef biliyordu olacakları. Çünkü o anda cezaevinde Ozan olmuş olsaydı Ozan ölecekti ama Ozan yerine başka kelle gitti. Peki Azem Bey bunun inanıyor mu? Yani gerçekten ölen kişinin oğlunun katil olduğunu inanıyor mu? Hayır arkadaşlar. Elbette ki hepinizin bildiği gibi Azem Bey aslında ölen çocuğun masum bir itirafçı olduğunun farkında. Ama maalesef Azem Bey'in hanımı yani Zümrüt Hanım oysaki oğlunun katili ölen Ömer olduğunu ikna olmuş, inanıyor ve bundan dolayı da şu an için bir zafer elde ettiğini düşünüyor. Oysa ki ölen kişinin masum Ömer bir itirafçı olduğunu Azem Bey bunun peşini bırakmıyor. Her ne kadar oğluyla araları güzel olmasa da yapmış olduğu annesinin sözünü dinlemiş olduğu için bir insanın hayatına mal olmasına neden olmuş olsa da oğluna kızsa da oğlu sonuçta serbest kaldı. Şu an için oğlu güvende ve tabii ki aynı zamanda oğlunun işlemiş olduğu cinayetlerin şu an için Ömer'in cinayetinin artıkları temizlenmeye çalışılıyor. Yani aslında Azem Bey'in yandaşlığını yapan emniyet yani komiseri burada aslında oğlunun işlemiş olduğu cinayetin artıklarını temizlemekle mükellef. Çünkü Azem Bey'e çalışıyor karakol içinde ve aynı zamanda aslında avukat Yasemin Hanım bunun farkında ve bazı ipuçları elde ediyor ve bu elde etmiş olduğu ipuçların da elbette ki Yasemin Hanım'ın elinden kurtulması için tekrardan Azem Bey'den habersiz eşi ve oğlu devreye girecekler 5. bölümde. Hatta 4. bölümün sonuna doğru Yasemin Hanım takip edilirken oğlunun görüntüsü ekranlara geldi. Peki 5. bölümde ne olacak? 5. bölümde arkadaşlar aslında bizler Ozan'ın vicdan azabı çektiğinden dolayı teslim olmak için göstermiş olduğu çabaları göreceğiz. Çünkü bir taraftan amcası kendisi uğruna yaralanıyor. Bir taraftan Ömer haksız yere öldürülüyor. Sırf suçu araba çalmak, yani aslında oyunun kurbanı olaraktan cinayet aracını bir yerden bir yere taşırken Ömer o araçta bulunuyor, yakalanıyor ve itirafçı olarak tutuklanıyor ve sonrasında da elbette ki Zümrüt Hanım'ın istekleri doğrultusunda öldürülüyor. Ve bunu elbette kimden öğreniyor? Ozan tabii ki aslında ölen çocuğun kız kardeşi Deniz'den öğreniyor. Yani kafası parçalana parçalana öldürüldüğünü mesajlarla kendisine iletiyor. Aslında Deniz kardeşinin katilin öldüğünü sevinirken annesi gibi, oysa ki gerçek katilin sevgilisi olduğunu bilmezden, yani bilmeyerekten kendisiyle bir gönül macerası yaşıyor. Bu bölümde araları her ne kadar bozuk olsa da aslında 5. bölümde tekrardan aralarının düzeldiğini göreceğiz. Ama şöyle bir durum söz konusu. Aslında Ozan iki arada bir derede. Çünkü Deniz'e gönlünü kaptırırken diğer taraftan Deniz de kendisine gönül kaptırmış. Ama Ozan'ın şöyle bir sorunu var. Aslında teslim olmaya giderken Ceren'e ağzından bir cümle kaçırıyor. Yani sevdiği kızın abisinin katili olduğunu ve polise teslim olacağını dile getiriyor. Ve bu saatten sonra bizler Ceren karakterini daha fazla ön planda göreceğiz. Çünkü babası Ömer oğlunu korumak adına itiraf etmesini, yani işlemiş olduğu suçu itiraf etmemesi için kendisini zor zapt ederken diğer taraftan Ceren de Deniz'le görüşmesini istemeyecektir Ozan'ın. Ve Ozan aslında Ceren'in zıttına gittiği zaman Ceren işlemiş olduğu cinayeti Ozan'dan duyduğu için daha öncesinde de aslında Ceren'e itiraf edecekti Ozan. Geçtiğimiz 3. bölümde yanlış hatırlamıyorsam son anda babası araya girdi ve sevdiği kıza işlemiş olduğu suçun itiraf etmemesi için ortalığı bulandırdı. Ama Ozan teslim olmaya giderken Ceren'e duymaması gereken bir cümle kullandı ve şu an aslında sadece Cevdet, Ömer ve Ozan bilmiyor. Aslında Ozan'ın işlemiş olduğu cinayeti aynı zamanda Ceren de biliyor. Hatta böyle giderse, yani özellikle Ozan'ın sıkıştıkça ağzından dökülen cümleler yavaş yavaş Deniz'in de kulağına gitme olasılığı var. Ve tabii ki bu diğer taraftan da aslında komiser, yani Azem Bey'e çalışan komiserin de Hakim Bey'in oğlunun karakola kadar geldiğini yavaş yavaş Azem Bey'e iletecektir. Çünkü sonuçta kapşonlu bir kişi arıyorlar. Hem Azem Bey hem de birlikte çalıştığı komiser mobeselerden elbette ki Ömer Bey'in her taraftan izini sürdürürken aynı zamanda Ömer Bey'in yapmış olduğu bir hata vardı. Oğlunun benzinlikteki görüntülerini silerken aynı zamanda sürekli Cevdet Bey'le takıldığı kafenin ıslak mendili orada aslında Azem Bey'e delil olarak sunuldu ve bu delil doğrultusunda sürekli takıldıkları kafenin izini buldular ve son anda 4. bölümün sonunda aslında Ceren'in açmış olduğu telefon sonucu Ozan'ın teslim olmaya gittiğini duyması üzerine aslında Azem Bey telefon konuşmalarını her ne kadar içeriğini bilmese de Hakim Bey'in orada olması kuşkulandırmaya başladı. Yani 5. bölümde aslında bir nevi Hakim Bey, Ömer Efendi bayağı köşeye sıkışacak. Çünkü bir taraftan Ozan itiraf etmek için karakolun kapısına kadar gitmiş ve bu itiraf konuşmaya çalıştığı komiser Azem Bey'in sağ kolu, gizli ajanı ve diğer taraftan da aslında hakim her ne kadar komiserin Azem Bey ile işbirliği içerisinde olduğunu bilmese de oysa ki Azem Bey'in her yerde eli kolu var ve bu eli kolunun olması aslında hakimi biraz daha köşeye sıkıştıracaktır. Daha fazla suç işlemesine, daha fazla ortalığı bunaltmasına neden olacaktır. Çünkü Azem Bey bu işin peşini bırakmaz. Aslında eşi her ne kadar ikna olmuşsa, Zümrüt Hanım her ne kadar ikna olmuşsa oğlunun katilinin öldüğünü, oysa ki Azem Bey aslında oğlunun katilinin hayatta olduğunu ve birileri onu kurban etmek için cezaevine koyduğunu ve gerçek suçları bulmadan da durmayacaktır. Yani aslında bizler bu bölümde Ozan'ın teslim olduğunu görmeyeceğiz arkadaşlar. Ama hakimin gerçekten işi çok zor. Çünkü hem Ceren artık olan bitenin farkında, yani Ozan'ın bir cinayet işlediğini ve işlemiş olduğu cinayetin kız kardeşiyle, yani ölen kişinin kız kardeşiyle bir iletişimi olduğunu ve Ceren'in çizdiği yolda yürümezse Ozan elbette ki ilk atışı, ilk zararı sevdiği kız, yani daha doğrusu Ceren'in sevdiği, çünkü sonuçta bu aralar ihmal ediyor Ozan. Ozan'ın gönlü şu an denize kaymış ve Ceren'in her ne kadar gönlünde Ozan yatsa da Ozan ondan kaçtıkça Ceren onu köşeye sıkıştıracaktır ve ona şantaj yapma olasılıkları artacaktır. Yani aslında sadece yenge hanım hakime ve Cevdet Bey'e şantaj yapmayacaktır. Bir taraftan komiseri, bir taraftan tabii ki Ceren, bunlar gittikçe Ozan'ı köşeye sıkışacaktır. Tabii ki aynı zamanda evlerine gidip gelen komiser hanımdan da sürekli Ozan ellerine koz vermek zorunda kalıyor. Çünkü sağlık sorunları var ve yaşamış olduğu cinayetten dolayı psikolojik travma yaşıyor ve bu travmaları onu gittikçe aslında köşeye sıkıştırıyor. Her ne kadar babası elindeki bütün gücü kullansa da, arkasını toparlamaya çalışsa da aslında Ozan yavaş yavaş eceline doğru, yani işlemiş olduğu cinayetin bedelini ödemek için köşeye sıkışacaktır.
Ve hakimin aslında oğlunu korumak için şansı azalacaktır. Özellikle 5. bölümün sonlarına doğru artık Azem Bey'in markajı altına girecektir. Çünkü Azem Bey bütün bulmaca parçalarını topladığı zaman aslında bütün adreslerin hakimi gösterdiğinin farkında. Aslında baştan beri farkında. Çünkü cinayette kullanılan aracın ölen eşinin ait olduğunun farkında ama elinde kanıt yok, delil yok ve aynı kafeye takılıyor olması, oğlunun karakolun kapısından dönüyor olması Azem Bey'in şüphelerini gittikçe artıracaktır. Ve Azem Bey aslında denizde kum tanesi aramaktan vazgeçecek, aslında samanlıkta iğne aramaya başlayacak desek yeridir. Evet dostlar, şu an için anlatacaklarım bunlardan ibaret. Biraz uzun oldu çünkü birazcık geçmişi anımsatmak istedim. Gerçekten güzel bir dizi, soluksuz izlenen bir dizi ve dizinin umarım ömrü uzun olur. Tabii kısa ömürlü bir diziden bahsediliyor ama umarım uzatılır. Çünkü gerçekten güzel ve takdire şayan bir dizi, izlemenizi tavsiye ederim. İzleyenler mutlaka beğensin, izlemeyenler yorumlasın, farklı görüş olanlar yazsın. Bu arada dostlar, anket sorumu yeniliyorum. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten Ozan itiraf edecek mi? Yani tutuklanacak mı bu bölümde? Evet diyorsanız beğenin, hayır diyorsanız yorumlayın, farklı görüşüm var diyorsanız yazın. Bakalım aramızda kimin tahmini doğru çıkacak. Ozan tutuklanacak diyenler beğeniyor, tutuklanmaz diyenler yorumluyor, farklı görüşüm var diyenler yazıyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni paylaşımlarda görüşüp buluşmak dileğiyle sen kalın dostlar.